Şekil 1'deki ABC dik üçgeni biçimindeki kağıt DC boyunca kesiliyor ve DBC üçgeni şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. AC 13, BC 5 olduğuna göre BD uzunluğu kaçtır? Bu ne demek bakınız, DC boyunca kesildi. Değil mi? Hipotenüsü DC olan bir dik üçgen oluştu. Bu getirilip AD'ye yapıştırılıyor. Yani bu tarafa doğru çevrilmiş ve AD'ye yapıştırılmış. AD ile aynı uzunluğa sahip olmuş demektir bu. Dolayısıyla bakınız şu kırmızılar birbirine eşit oldu arkadaşlar. Çünkü bu kesilip buraya yapıştırıldı. Peki 5, 12, 13 üçgeninden şuranın tamamı 12. İstenen uzunluğa x dersek burası 12 eksi x olur. Burası da 12 eksi x olur. Şimdi Pisagor'u uygulayalım. X kare artı 25 eşittir 12 eksi x'in karesi. X kare artı 25 eşittir x kare eksi 24x artı 144 olur. X kareler sadeleşti. 24x eşittir 119. X eşittir 119 bölü 24 oldu. Cevabımız D'dir.